Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte pantum yazıcı yazdırmıyor sorunu nasıl çözümlenir, bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Pantum yazıcı donanım arızalarının kaynağı, tanımlama ve elektronik onarım gerektiren yazıcı bileşeninin arızalıdır. Bazıları cihazın e, bileşenlerin tamamen değiştirilmesini gerektirecektir. Bu tür arızanın program düzeyinde kurtulmak imkansızdır. Burada aslında yazdırmama sorunu e, örnek veriyorum mürekkep bitmiş olabilir. İç aksamında bazı donanımsal e, ne diyelim sorunlar ortaya çıkmış olabilir. E, yazılım hatası meydana gelmiş olabilir. Siz öncelikle pantum yazıcınızı e, sıfırlıyorsunuz. E, kapatıp açın. E, bir süre e, kapalı bekliyorsunuz. Mutlaka e, kartuşlar vesaire bitmiş mi kontrol edin. Hala yazdırma sorunu yaşıyorsanız mutlaka bir uzmandan destek almanız ve yazıcınıza baktırmanız gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.